Bugün on yedi Mayıs iki bin yirmi Day-Mer Covid on dokuz bilgilendirme bültenine hoş geldiniz. İstatistiksel rakamlarıyla başlayalım. Birleşik Krallık'ta son yirmi dört saat içinde doksan dört bin iki yüz altı test gerçekleştirildi. Bu da toplam test edilenlerin sayısını iki milyon beş yüz seksen bin yedi yüz altmış dokuza yükseltti. Ee, yeni vaka sayısı üç bin yüz kırk iki oldu. Bu da toplam vaka sayısını iki yüz kırk üç bin üç yüz üçe e, çıkardı. Hastanede yatanların sayısında yüzde on beş gibi bir düşüş oldu. Geçen pazar on bir bin sekiz yüz on yedi olan hastanedeki Covid on dokuz hastası bugün itibariyle on bin sıfır otuz beşe düştü. Ee, e, ölü sayısında ise yüzde yetmişlik bir e, artış oldu. yüz yetmiş kişi son yirmi dört saat içinde ha-, hayatını, e, kaybetti. Bu da toplam, e, ölü sayısını otuz dört bin altı yüz otuz altıya çıkarttı. Michael Gove, e, kendisi aynı zamanda eskide, eski bir eğitim bakanı, e, okulların açılmak için güvenli olduğunu söyledi, e, ve öğretmenlerin bu anlamda işe gidebileceğini söyledi. E, Michael Gove ilginç bir şekilde bu açıklamanın yanında aynı zamanda risk hiçbir zaman ortadan kalmayacak dedi. E, e, bu anlamda da, e, öğretmenlerin işe gitmesinde hiçbir sorun yok dedi. Buna cevap çok fazla gecikmedi. Eğer bu konuda risk yoksa tüm politikacılar da bir an önce parlamentoya dönsün gibi birçok çevreden de, e, mesajlar geldi. Test ve takip etmek için kullanılan aplikasyonun, e, test, e, ol-, olduğu oran, e, genişletiliyor. Biliyorsunuz, e, Birleşik Krallık'taki bu konuda yapılan aplikasyon Isle of Wight'ta kullanılmaya başlamıştı ve test edilmeye başlamıştı. E, bu, bu aplikasyon yarından itibaren İskoçya'nın üç bölgesinde daha, e, test yapılacak ve bu testlerin sonucunda Birleşik Krallığın tüm bölgelerinde kullanılmaya başlanacak. Yine Çevre Bakanı Michael Gove'la ilgili bir haberimiz var. O da Michael Gove biliyorsunuz aynı zamanda Brexit sürecinin, yani Birleşik Krallığın Avrupa Birliği'nden çıkma sürecinde de sorumlu olan kişilerden bir tanesi. Michael Gove, e, Brexit'in, e, Brexit konusunda Avrupa Birliği'nin bu süreçte daha esnek olması gerektiğini, e, söyledi. Bu dikkat çeken bir açıklamaydı çünkü şimdiye kadar Avrupa, e, Birleşik Krallık'tan, e, Brexit konusunda yapılan açıklamalarda kendilerinin, e, geçiş süreci, yani Aralık'ta bitecek geçiş süreci konusunda hiçbir şekilde hiçbir şeyi değiştirmek istemediklerini ve bu sürecin devam ettiğini söyledi ama bugünkü açıklama gerçekten herkesi şaşırtan bir açıklamaydı dememiz yanlış olmaz. Belki de en ilginç açıklamalardan bir tanesi Başbakan Boris Johnson'dan geldi. Boris Johnson Daily Mail'e verdiği demeçte, e, özellikle lockdown kurallarını kalkması konusunda ki hayal kırıklığından bahsetti. E, Boris Johnson, e, insanların özellikle, e, e, sokağa çıkma konusunda, e, sorumsuz davrandıklarını ve hala bu dönemde dışarı çıktıklarını, e, kendi aslında, e, daha sert mesajlar verilmesi gerektiğini söyledi. Bu birçok kesim tarafından eleştirildi çünkü, e, özellikle Birleşik Krallığın diğer ülkelerinde Boris Johnson'un bu konudaki stratejisi zaten eleştiriliyordu. E, bu da, e, e, Boris Johnson'un geçen hafta yaptığı, e, açıklamanın toplum tarafından ne kadar sahiplendiğini gösteren bir açıklamaydı aynı zamanda. E, Önümüzdeki günlerde bu anlamdaki gelişmelere dikkatle bakacağız ve iletmeye devam edeceğiz. Hükümet adına açıklama yapmak için kameraların önüne e, Ticaret Bakanı Alok Sharma çıktı. Alok Sharma daha çok özellikle ilaç, koronavirüse karşı ilaç konusunda hükümetin yaptıkları ve yapacakları konusunda bazı bilgiler verdi. Alok Sharma basın açıklamasının başında geçen ay e, özellikle e, ilaç ve bu konuda çalışmalar yürütmesi için bir task force, yani bir grup oluşturduklarını söylemişti ve bu grubun içinde e, <clears throat> özellikle e, e, birçok bilim adamını söyle, söyle, söylemişti. E, ve bu bunun bu çalı, bu grubun çalışmalarının e, meyvelerini yavaş yavaş aldıklarından bahsetti. E, dünyada e, şu an e, özellikle koronavirüsün ilacını bulma konusunda e, iki e, kurumun e, çok yaklaştığını söyledi ve bu iki kurumun da Birleşik Krallık'ta çalışmalarını yürüten kurumlar olduğunu söyledi. Bunlardan bir tanesi e, Oxford Üniversitesi, diğeri ise Imperial Üniversitesi'den bahsetti. İki üniversitenin de bu anlamda ilaç konusunda bazı buluşları olduğunu, Oxford Üniversitesi'nde özellikle bulunan ilacın ilk aşamasının geçtiğini ve bu anlamda ikinci aşamanın da insanlara bu anlamda verilmeye başlandığını ve bunların takip edildiğini söyledi. Imperial College'de ise özellikle klinik denemelerin devam ettiğini, bulunan bazı ilaçların yavaş yavaş denenmeye başlayacağını söyledi ve hükümetin şimdiye kadar bu çalışmalara kırk yedi milyon pound para harcadığını söyledi. Ama bu sistemi, özellikle bu denemeleri ve bu ilaçları daha geliştirmek için hükümetin seksen dört milyon daha harcamaya konusunda bir bütçe ayırdığını söyledi. Özellikle Oxford Üniversitesi'nde bulunan ilacın gerçekten faydalı olabileceği konusunda birçok verinin olduğunu söyledi ve hükümetin de bu konuda yardımcı olmaya çalıştığını söyledi. Aynı zamanda Oxford Üniversitesi'nin AstraZeneca denen bir e, uluslararası global bir şirketle anlaştığını ve eğer kendi buldukları ilaç e, bu anlamda yüzde yüz koronavirüsüne karşı cevap verdiği an e, bu ilacın otuz milyon Eylül ayına kadar bu ilaçtan e, AstraZeneca tarafından otuz milyon tane üretileceğini söyledi ve bu otuz milyonun üretildiğinde ve ilk, ilk bu anlamda ilacın verileceği kişilerin Birleşik Krallık'ta yaşayan insanlar olacağını söyledi. Alok Sharma aynı zamanda özellikle ilaç üretimi konusunda da bir açıklama yaptı. Biliyorsunuz Birleşik Krallık'ta ilaç, ilaç üretimi için kullanılacak, vaksin üretimi için kullanılacak bir merkez yok. Birleşik Krallık daha çok ilaçlarını üretmesi için Belçika'ya, Almanya'ya ya da Avrupa'nın diğer ülkelerine gönderiyor. Hükümet bu anlamda da bir çalışmaya başlamıştı ve bugün Alok Sharma yaptığı açıklamada böyle bir merkezin kurulması için hükümetin doksan üç milyon pound ayırdığını ve bu anlamda özellikle Oxford bölgesinde böyle bir merkezin hayata geçmesi için çalışmaların hızlandırıldığını söyledi ve bunu özellikle yaz iki bin yirmi bir tarihine kadar bunu yapacaklarını söyledi.
E, eğer e, bu merkez yapılmadan önce herhangi bir ilaç bulunursa bu ilacı çoğaltmak için otuz sekiz milyon daha harcamaya hazır olduklarını söyledi hükümetin. Ve toplamda hükümetin özellikle ilaç bulma konusunda şimdiye kadar iki yüz elli milyon pound para harcadığını söyledi ve bunun dünyanın e, birçok ülkesine göre çok en yüksek rakamlardan biri olduğunu söyledi. E, Alok Sharma aynı zamanda e, e, ilaç konusunda şöyle bir çalışmaların olduğunu da söyledi. Var olan ilaçlara bakmaya devam ettiklerini söyledi. Yani şu an piyasada var olan ilaçların koronavirüsüne karşı ne kadar faydalı olabileceği konusundaki bazı araştırmaların olduğunu da söyledi. Ve bu anlamda altı tane ilacın e, belli bir şekilde olumlu cevap verdiğini ve bu ilaçların da klinik denemeler konusunda önümüzdeki günlerde bazı deneylerin yapılacağını söyledi. E, Alok Sharma e, kapanışta e, özellikle bilim adamlarının e, hızlı bir şekilde çalıştığını söyledi. Haftalık yapma, yapacakları işi günlüğe, aylık yapacağı işleri haftalığa sığdırdıklarını söyledi ve kendilerine buradan teşekkür etti. E, basın açıklamasında diğer bir e, önemli bir açıklamada e, özellikle N H S direktörü Stephen Powis'ten geldi. Stephen Powis özellikle insanların e, sağlık sistemini diğer hastalıklar için kullanabileceklerini söyledi. Bu anlamda hastanelerin, G P'lerin açık olduğunu ve insanların mutlaka ve mutlaka herhangi bir e, asma, astım olabilir e, ya da ne bileyim e, başka hastalıklar olabilir, kalp rahatsızlığı olabilir. E, insanların mutlaka ve mutlaka sağlık sistemini kullanabilme, kullanabileceklerinin altını çizdi e, ve e, e, bunları söyledi. Basın açıklamasına yansıyan önemli açıklamalar bunlar. Bugünkü önemli açıklamalar bunlardı. Bugün e, Day-Mer Facebook sayfasında saat yedide bir yayın yayınımız olmayacak. E, ama önümüzdeki günlerde bu yayınlarımız devam edecek. Herkesi bir sonraki yayınımızda görme dileğiyle. Teşekkürler.